Bugün size nasıl kaylırdı, nasıl e, çorap giydiğini onu göstereceğim. Şöyle şöyle çorap giyiyorsunuz. Şimdi videomuza başlayalım.
Yapamıyor ki.
Hemencik kayalım. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz. Hop.
Ay.
Hop.
Yalan söylüyor ya.
Hop. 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 Ama arkadaşlar siz dü- düşebilirsiniz. Çünkü sizler yeni alışabilirsiniz yaptıklarında. Bir de abonemize like atmayı unutmayın. Eymen Kayra Afacanlar yazıp çıkar hemencik. He? YouTube'dan. Hadi bay bay.